Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün tekrardan Striker Roleplay'deyiz arkadaşlar. İkinci bölümde sizlerleyiz. Ee, isterseniz hemen videomuza geçelim.
Ya şimdi Emirciğim bak o kadar yüklü bir para aldık ki eğer biz bu parayı gidip patrona teslim edersek biz yine köpekliğe devam edeceğiz.
Malız diyorsun yani.
Biz bu parayı alıp çatır çatır yesek bence kimse hiçbir şey diyemez bize.
Vallahi. Hı hı. Biz bu parayla bak şey yapalım bence.
Baktık bizi bulmaya mı çalışıyor?
Bir silahlanalım. Ondan sonra araç, ev falan filan.
Tabii canım.
Hayatımıza bakalım. Ne diyorsun? Bak kanıma da girdin zaten.
Tabii canım kesinlikle. Ya patronu koyayım amına yürü ya gidelim Allah aşkına.
Ama işte patron da biliyorsun kalabalık bir kitlesi var yani korumaları çok. Ya bizi illa şehirde bulabilir. Biraz sıkıntı, o yüzden bir silahlanmamız lazım yani.
Ya sen dert etme ya. Hallederiz. Yanında ben varım ya. Daha ne istiyorsun sen? Allah aşkına. Düşündüğün şeye bak. Sen bana de ki parayı alıp kaçırıyoruz de ben direkt zaten okeyim hadi gidelim dedim sana.
Ya peki sana güveniyorum o zaman ya.
Anladın? Ya tabii ki de bana güveneceksin biliyorum.
Boran da arkamızdaydı. Bir anda kayboldu bu çocuk da ya. Nereye gitti amına koyayım?
Ya Boran ne yaptı? Sat, satacak mı bizi? Ne yapacak? Hiç bilmiyorum ki.
En son dedi iki dakika gitmem lazım dedi. Gidiş o gidiş.
Neyse satarsa biz de onu satarız.
Neyse bakalım.
Dert etme.
Ya ne, nere satıyor ya?
Para zaten bizde.
Para bize abi.
Aynen öyle, para bizde. Sıkıntı yok.
Yamuk yapamaz hiçbir şekilde. Enayi büyük büyük sahibi ya.
Yaparsa da kellesini alırız.
Harbi enayi bu adamlar ya. Ama ben bu adamlara kuruldum biliyor musun?
Vallahi billahi ya. Ya dua etsinler götlerindeki donu almadım ya. Artistlik yapıyorlar orada.
Ben oraya bir daha gideceğim. Ben oraya bir daha gideceğim. Artistik falan yapıyorlar.
Tabii canım. Ya sıkacağım kafalarına haberleri yok. Ya yiyelim bitsin ya. Gitsin anasını satayım.
Ama güzel bir şekilde yiyelim de. Değsin.
Sen para yeme işini bana bırak ya.
Ee, Peki güveniyorum sana o zaman.
Ya bakalım bir dansöz falan mı oynarsak acaba paracıklarla ne dersin?
Ya dur daha şişe falan da açacağız da.
<laughs>
Bizim bir bizim bir şey yapmamız lazım.
Oo, aman Allah'ım.
Bir tane kendimize sığınabilecek bir ev, malikane tarzı. Bu parayla ev de değil, malikane bak direkt.
Ya,
Çekmemiz lazım.
şimdi gidiyorum zaten. Burayı kullanırız şimdilik. Burası bizim arkadaşların evi de.
Hı hı.
Burayı kullanırız. Olmadı laga laga mı yapıyorlar? Alın lan paranızı deriz Allah Allah.
<laughs> En sevdiğim.
Burada biz değil para konuşur diyeceğiz. Bitti.
Burası mı?
Bu yukarısı.
Oğlum bak şey yapmasınlar da haber gitmesin de bu patrona.
Kimden haber gidecek ya? Gözünü seveyim yapma. Dur arabayı yine arabayı koyayım da şöyle.
Ne bileyim ya. Arabanın rengini değişmen de iyi oldu bak. Ayaküstü.
Ya
Telefondan hemen değiştirmişsin. Tabii araba gelişmiş olunca.
E tabii canım, hallediyoruz, merak etme. Ya diyorum ya, sen bana bırak diye ya.
Vallahi Dumrul açıkçası biraz da yoruldum. Biraz içeride uzansak mı ne yapsak ya? Başım ağrıyor.
Sen içeri geç, ben arabadan bir şey alıp geliyorum.
Tamam.
Tamam.
Abi niye içeri giremedik? Heh girdik. Şöyle burada oturalım da Dumrul'u bekleyelim. Striker Roleplay'de güzel bir rol serimiz var arkadaşlar. Birinci bölümü izlemediyseniz kartlara veya açıklama kısmına koyarım. Onu da izlemeyi unutmayın mutlaka. Ondan sonra gelin bunu izleyin isterseniz. Anlamak için yani videoyu. Dumrul'u ayarla abi. Geç otur sen de. Başım ağrıyor biliyor musun? Yoruldum. Pigpen'deki adamlar yordu beni.
İşler biraz sıkıntı ya.
Çok tav oldum onlara biliyor musun?
Ya götlerindeki donu almadıklarımı şükredeceklerine bana hala orada lago lago yapıyorlar.
Neyse her şeyin bir zamanı var biliyor musun?
Anladın mı? Aynen öyle başkan, merak etme, halledeceğiz, onu da halledeceğiz.
O değil de aklıma ne geldi? Bu patronun e, haraç aldığı mekanlardan gidip tekrar haraç mı toplasak? Ne diyorsun patron adına?
Şu anda onu yapmamız tehlikeli açıkçası. Hani ben tehlikeyi severim. Ama aldığımız parayı yiyemeden hani bir, şey, bir durum yaşamak istemem açıkçası.
Ya riske gireceksin ki bu hayatta kazanasın değil mi? Öyle bir söz vardır.
Öyle de biraz eğlendikten sonra riske girmek sence daha mantıklı mı?
Hmm, okey. O zaman şey yapalım ya.
Biraz bedeni rahatlattıktan sonra.
Ben bir yukarı geçeyim. Yatalım. Zaten saat de geç oldu. Bugünü öyle bir geçirelim. Yarın bakarız. Olur mu?
Aynen, yarın duruma göre bakarız. İyi hadi bakalım geçelim.
Bu arada telefonuma baktım. Patron vesaire aramış. İnşallah bir şey gelmez benim sana.
<laughs> O telefonu telefonu kapalıdır umarım.
Engelledim direkt. Oho imha ettim imha ettim. Hiç sıkıntı yok.
Ha tamam. Tamam kork korktum yani şimdi dedin telefona baktım falan deyince.
Yo yo. Yanımda silahımla uyuyacağım zaten bu gece.
Yani aman ama bak dönüşüm olarak nöbette kalmamız lazım.
Başımın altına bak şunu şu makineye koyacağım. Aynen öyle.
Sen geç yat, ben şuraya biraz oturayım, sonra yukarı gelirim yanına.
Tamam tamam.
N- Nöbeti değişiriz.
Ben o zaman yatmaya gidiyorum.
Geç geç yat, bir saat sonra nöbeti değişiriz ya.
Buralar sende.
Tamam, birkaç saat sonra nöbeti değişiriz.
Tamam tamam.
Sen gelirsin.
Uyandırırsın beni. Okey okey.
Tamam. Tamam. Emir! Emir! Emir!
Oo.
Kalk oğlum kalk kalk kalk, adamlar geldi kalk.
Ne oldu ya yine?
Kalk adamlar geldi kalk.
Adamlar derken
Kalk patronun adamları geldi kalk.
yapma ya.
Geldiler, yapmayası yok, geldiler bile.
Aç bakayım kapıyı aç ne? Allah ne yapacağız ki? Silah yanında mı? İnşallah yanındadır.
Yanımda yanımda yanımda.
Bak tamam tamam. Gelsin. Çaktırma hiçbir şey. Hiçbir şey çaktırma, hiçbir mevzu çaktırma gel.
Açtık bakalım kapıyı, gelsinler. Buyurun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Buyurun buyurun.
Pek hoş bulmadık.
Aa, niçin?
Gelin gelin oturun ya.
Buyurun buyurun oturalım.
Oturmadıkça pek bir şey yok.
Var o.
Patron size bir görev vermiş.
Niçin ya?
Evet evet.
Patronun parasının üstüne çökmüşsünüz.
Parasının üstüne falan çökmedik.
Aa kim?
Hayır hayır.
Ne zamandır sizi bekliyor adam.
Olayı anlatabilirim. Hayır hayır, olayı anlatabilirim. Biz şimdi Pigpen'e gittik. Bu adamlarla biraz kavga ettik falan, tamam mı? Bu adamlar bize eksik para verdi. Kaç para vermişti Durumlu? iki yüz bin falan mı ne vermişti işte.
iki yüz mü üç yüz mü öyle bir şey vardı, evet.
Ha, işte o civarlarda bir şey verdi. Biz de bunlarla kavga ettik. Birkaç el ateş ettik. Polis molis falan olaya dahil oldu. Bizi böyle kovaldı movaldı derken buraya sığındık. O gece gelemedik yani. Yoksa paraya çökme falan yalan. Öyle bir şey yok. Biz hatta şimdi size geliyorduk.
Ben ondan bundan anlamam.
Öyle diyeyim.
Çantayı alın, gelin, patron çok kızgın, hesabını onu verirsiniz.
Tamam tamam. Dumrul çantayı hazırla sen istersen.
Çanta arabada ya.
Arabada mı? Tamam. Tamam o zaman buyurun çıkalım.
Arabada arabada.
Bize tam size geliyorduk valla.
Arabadan almadık. İşte.
Yarraydık.
Bak bak gel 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 gel.
Ha.
Planı söylüyorum sana. Peşlerinden gideceğiz. Daha sonrasında ben arabayı önlerine kıracağım. Direkt aracı ateş et. Ondan sonra direkt topuk. Tamam mı?
Hadi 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 hızlı o zaman.
Hadi.
Şüphelenmesin. Ya ben niye çıkamıyorum abi? Heh. Biz sizi takip ediyoruz baylar, devam edin.
Evet.
Motor bozuldu ayağı falan yaptım diyorsun. Bir şeyler yap.
Aynen. Aynen. Ben direkt önlerine kıracağım. Sen merak etme. <clears throat>
Kemeri de tak.
Ya düz yolda araba kullanımı. Bu mu bizi almaya geldi? Vay amına.
Böyle biraz geçsin o zaman yap, tamam mı? Hemen yap anlarlar.
Tamam sen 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 bana hazırım da.
Tamam tamam.
Ben direkt arabayla önlerini keseceğim.
Ben silah mermileri dolduruyorum o zaman ufaktan.
Hiçbir şey anlamayacaklar. Doldur, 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 doldur.
Torpido da vardı değil mi?
Var var. Alt ortada. Sen hazır olunca söyle, önlerine kıracağım ama biraz hızlı ol.
Tamam. Emir Keskin torpidoyu sağ eliyle açar. Torpidoda otuz adet A K kırk yedi mermisi bulunmaktadır.
Hallettin mi işini?
Hallediyorum bir dakika.
Tamam. Şu köşeye döndükten sonra halledeceğim. Önlerini keseceğim.
Hallettim ben.
Tamam bekle. Şu rampaya inelim.
Biliyorum ya.
Hazır mısın Emir?
Vallahi silahım hazır. Kendim de hazırım.
Gazamız mübarek olsun, hadi bir bismillah.
Hakkını helal et. Bir şey olursa artık
Helal olsun kardeşim, sen de hakkını helal et.
ben de helal ederim.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ananı.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Ya bir tane teker patladı, ne güzel. Neyse. Cana geleceğine mala gelsin.
Aynen öyle. Biz bunlardan kurtulduk. Arabaları mo- hasar aldı bunların. Biz yavaş yavaş gideriz. Jantı yamultacağız ama yenisini alırız. Sıkıntı yok.
Ya direkt arabadan kurtulmamız lazım. Bu araba şu an çok sıkıntılı.
Aa, ya enayi parası değil mi?
Veya plaka plaka. Yani.
Enayi parası ise hiç sıkıntı yok.
O değil de gözümü kapattım bir sıktım.
Veririz hurdaya gider. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım sana geliyorum.
<laughs> Orada ne yaptım bilmiyorum. Ölen var mı veya yaralı var mı? Rastgele sıktım ben direkt ya.
Gebersin amına koyayım. Hiç de şeyim de değil.
Yani zaten aranıyoruz. Müebbetiz.
Ya aynen öyle. Şurada bir galeri mi ne var ya bakalım.
Galeri. O parayı koruma altına almamız lazım bizim Durmut.
Bu arabanın bagajında paralar merak etme.
Tamam fakat koruma altına almamız lazım işte bagajda para bekletilmez. Bankaya da koyulmaz devletin
E tabii canım. Faize mi yatırsak diyeceğim de olmaz.
Olmaz yani bankaya ben güvenemem devletin kasası sonuçta.
Tefecilik mi yapsak ne dersin?
Ne diyeceğim ben bankaya gidip ben Emir Keskin'im falan filan deyip kendime ele mi vereceğim ya?
Saçmalama diyorum ki tefecilik mi yapsak?
Ya vallahi hiç bilmiyorum da şu araçtan kurtulmamız lazım gibi şu an.
Bir verip on alacağız.
Bundan bir kurtulalım da.
Tamam da neyle kurtulacağız? Bir mekaniğe gidip yaptırıp boyatsak mı acaba şimdilik? Kap- bir kaplama daha doğrusu.
Olur olur sen mekaniğe sür bildiğin bir mekanik varsa.
Tamam dur bakayım bir yer vardı ama aktif mi şu an bilmiyorum. Bizim çocuklar vardır herhalde ya mekanik. Daha buradalar zaten. Şu arabayı bir duralım da.
Ha bura mı?
Aha. Hop aman hacım aman.
Aman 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 aman.
Oy.
Aman
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk.
Hoş bulduk hoş bulduk kardeşim. Bir şu arabaya bir bakalım ya. Hoş bulduk arkadaşlar.
Sağ olun.
Aracı ne alayım?
Bakalım. Reis araba burada dursa olur.
Şimdi beyefendi bu arabanın rengi değişecek.
Evet.
Jantı değişecek. Bir de böyle araba tanınmasın diye böyle süs müs böyle cart ne varsa eklersen. Biz hemen karşı kafedayız. Bir saat içinde falan yaklaşık geleceğiz. Bir dakika geleceğiz. Arabayı alacağız.
Tabii ki. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok.
Borcumuz neyse de misliyle öderiz öyle diyeyim. Hızlı olursan yalnız bizim için çok iyi olur.
Hızlı olur mu? Sıkıntı
Tamamdır o zaman biz kaçıyoruz.
O zaman
Bir saate geleceğiz.
yok. Tamam.
Dumrul gel.
tamamdır arkadaşlar kolay gelsin.
İyi
Sağ olun.
Arabayı teslim ettik ya.
Teşekkürler.
Burada bir yerde bir şeyler var mı ya oturalım. Ha bak burada park var ne var?
Gel gel şurada kafe var.
Nerede?
Şurada kafe var ya karşıda. İskele kafe.
Ulan tam koşarken patronun adamları geliyormuş. Ne gülerim, ne gülerim. <laughs> Ama silahım elimde sıkıntı yok.
Yeah. <laughs> Hiç sıkıntı yok merak etme hallederiz.
Şuralarda oturalım mı ya? Şu